Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir GTA 5 videosu ile birlikte karşınızdayız. Bu videoyu kaçıncı çekişim bilmiyorum yani. İlk başlangıçta çok güzel bir manzarayla falan birlikte çekmiştim. Çok güzeldi. Oyun çok akışkandı. Şimdi birazcık daha bozuldu tabii, manzara birazcık daha gitti. Garajda açıyorum bu videoyu. Bugün sizlerle birlikte, yani şu an göstermeyeceğim ama çok güzel gizli bir yer altına gideceğiz. Yani gizli dediğime bakmayın, parayla alınan bir yeraltı, 2,5 milyon TL falan hatta. Neyse onu göstermeyeyim şimdi. 2,5 milyon TL falan ben yer altını 2,5 milyon TL'ye aldım. 2,5 milyon TL bile ne kadar fazla siz biliyorsunuz yani bir görevden 10 bin 20 bin falan geliyor. 2,5 milyon TL'ye aldım. Bir de üzerine değişik değişik sizler için şeyler ekleyip ne bileyim silah yerleri falan ekleyip toplam 10 milyona tamamlayıp aldım ben o yeri. Bu da garajım, garajdan bir araba alıp gideceğim şimdi. Normalde garajda çok güzel arabalar vardı ama bilmiyorum biraz gittiler. Şurada 2-3 tane araba vardı ama kaza yaptım birkaçını dışarıya çıkarıp. O yüzden şimdilik şu turuncu arabayı tercih edeceğim. Bir de parada olduğu zaman bu turuncu arabayı modifiye yapsak aslında mis gibi de bir araba gibi duruyor. Çıkalım, Allah. Bir an bir kafayı yedi, ara sıra böyle oluyor. Arkadaşlar nasıl? Hiç modifiyesiz araba bile mis gibi. Şöyle bir duyun sesini. Mis gibi bence. Şimdi gideceğimiz yeri göstereyim ben size şöyle. Burası. Ne kadar uzakta ona da bakayım. Gözükmez mi? Aynen gözükmüyor herhalde. Ama bayağı uzakta, gideceğim oraya işte. Şu zaten fıstık gibi arabayla hızlı hızlı giderim ben. Şu ara sıra da videoyu başlatırım. O nasıl kalkıyor arkalıkla? Dur çizdirmeyin kardeşim arabayı. Arabayla dehşet bir hız yapılabiliyor. Çok iyi. Zaten şu tekerlekler mekerlekler, bir de arabanın içini görün. Şöyle. Buna modifiye yaparım ya. Çok sevdim arabayı. Dur şöyle. Arabayı bir de şöyle uzaktan görün arkadaşlar ışık vururken. 10 numara ya. Çok sevdim abi arabayı. Şu tekerlek detayları falan. Aa, kıyafet yapacaktık, onu unuttuk ya. Lan. <laughs> Pardon arkadaşlar. Şu an bu arada online moddayım ama sizin için online modu boşalttım yani hiç kimse yok. Şöyle göstereyim size, sıfır yani. Online moddayım ama bir yok yani. Tekli online moddayım. Zaten kıyafetimden anlıyorsunuzdur. Normalde oyunda böyle bir şey yok. Abi şu araba ne diyeyim ki ben ya. Çok iyiymiş ya. Çok sevdim valla. Oy çarpma. Geç geç. Oğlum geçsene. Abicim çekilin, mis gibi araba geçecek.
Kanka şöyle biraz sollayacağım seni. Oyun bize dağdan git diyor. Gideceğim dağdan da biraz arabayı çizdirebilirim. Zaten çizdim çizeceğim kadar, boş verin gidelim. Şu an dağ yerine giriş yaptık. Şöyle solluyor solluyor gitmeye çalışıyorum ama hayır yapma aga. Neyse. Allah oyun bir kastı bir de. Ucuz yırttık, geri gideriz oraya, çizilmedin deme bebeğim. En sevdiğim araba olabilir yani oyunda arkadaşlar. Yani netim bu arada, ciddiyim. Şu an nasıl modifiye yapılır görmüyor musunuz abi tekerleklere falan. Şuradan direkt kestirmeden gideyim. Hadi abi çizme, helal. Hadi helal abi, çok bir şey yapmadık. Abi şurayı, yani şura ne işe yarıyor bilen varsa söylesin bana yani. Çok değişik bir yer değil mi? Barajda. Önce bir gizemi vardır. Bakarız yani, söyleyin siz. Şu anda oranın içinden geçeceğim. İçinden geçeceğim derken yani öyle şey olarak içinden geçeceğim. Öyle düz içinden geçeceğim işte. Peki bu manzaraya ne diyorsunuz? 10 numara değil mi? Evet. Yerimize giriş yapıyoruz. Sizle birlikte ben de ilk kez gireceğim. Evet biraz kasıyor açılırken şu an ama. Abi çok güzel bir yer. Araba hele hele zaten ayrı bir güzelleştiriyor. Sizle birlikte ilk kez gireceğim. Bakacağız içeriye. Çok iyi. Şu açılışa bakın. Bizi böyle indiriyorlar. Of. Evet şu an içerideyiz. Bakalım şöyle de bir uzun bakıştan. İçerisi boş biraz. Yani değil mi öyle? Birazcık böyle uzun bakıştan yapalım. Şöyle biraz aşağı ineyim. Burada böyle bir yer var. Şöyle şuraya geçeyim, neymiş bakalım. He. Buradan çıkış şey diyor. Tamam gerek yok abicim. Şu şeyler kontrol. Aa. Aa, bak burası bir yandan da askeri üs gibi bir yer herhalde. Şu mavi yere gideyim. Şöyle bir girelim. E'ye basayım. Garajımız burada. Okey. Güzel. Sen nesin abi? Sen de arabayı tamir mamir ediyor herhalde bu abimiz. Buraya girebiliyor muyum? Abi benim yerimde ben niye giremiyorum? Neyse yukarı kata çıkalım. Ay yine yukarısı. Birazcık daha bakalım buraya daha önce. Ay daha iyi. Ya konuşmayı unuttum lan. Şöyle Allah bir an kastı. Ben girebiliyor muyum buraya? Teşekkürler. Oraya da giremiyorum. Abi benim yerimde ister silahla dolaşın ister dolaşmam, bunlara ne ya? Ne öttüm he, ne yapacaksın?
Abi onu bana ver. Abi minigun'ı versene. Ben niye alamıyorum ya? Minigun'ımı ver. Abi o dehşet bir şey, onu ver bana. Bir dakika, şurada kapı mapı yok mu oraya giden? Heh. Minigun'ı alacağım abi. Bir dakika. Kral sen ne diyorsun be? 300 mermili minigun'ımız da yok demeyiz artık. Nerede bu? Burada yok. Neyse sonra ilerleyen videolarda gösteririm artık. Şunların birindedir herhalde. Evet, burası silah atölyesi. Buradan alalım silahlarımızı. Şöyle burada her geldiğimizde silah oluyor birazcık. Bomba bomba işte. Dehşet şeyler. Bir de kendimize silah yapabiliyor muyuz bilmiyorum. Arkadaşlarınızla gelip burada değişik banka görevleri de yapabiliyorsunuz. Burası yatak odası. Ya misafirlerin ya da benim yatak odam herhalde. Güzel şöyle. Evet, burası o görev yeri işte arkadaşlar. Buradan soygun moygun veya bir yeri füzeliyor muyuz bilmiyorum. Onun gibi bir şey herhalde. Ya soygun ya da bir yere füzeliyoruz. Burası konuşma yeri gibi bir şey. Aa bak, dehşet. Dehşet bir şey burası daha. Bakarız ileride buralara. Şöyle bir de şöyle kuşbaşı, <laughs> kuşbaşı ya veya kuş bakışı. Şöyle her odaya da giremem yani arkadaşlar, onu da anlayın siz. Burası böyle yemek yeme yeri falan. Çoğu yeri kaçırdım ben bu arada yani. Hani daldım biraz. Allah kaçırdık. Şöyle bir şu başa geri dönem. Burada elemanlarımızın kıyafetleri, mıyafetleri, çoğu yeri kaçırdım arkadaşlar yani kusuruma da bakmayın. Şöyle bir yukarı, abi orada bebeğimiz var, çok sevdim ona. Bu videodan sonra şöyle biraz para kasıp ona bir modifiyemi çekerim. Aa, şurada bir geçerken bir şey çıktı. Otur diyor. Onun gibi bir şey diyor. Durdum. Bu mu abicim yani buranın özelliği? Kalk ya. Evet, bana şurada bir şeyler diyor. Hangisini seçeyim? Şunu seçtim. Para yok. <laughs> Bak kendi yerimde bile benden para istiyorlar. Free diyor. Ekola. Ya bir git ablacım ya. Şöyle size daha çok önemli yerleri göstereceğim video çünkü biraz kısa sürecek. Burası böyle laboratuvar gibi değişik bir şey herhalde. Abicim ne yapıyorsunuz siz burada? Düzgün çalışın bakın. Düzgün çalışın. Değişik değişik yerler işte, her yerde gösteremeyeceğim gibi duruyor. Ben şöyle bir arabamı alayım, dışarıya çıkayım. Aa, bana şuradan 2000 lira geldi. <laughs> Güzel beleşe para, dur. 2000 lira şu ya, 2000 liraya harcayacağım diyorum. 2000 lira 2000 lira arkadaşlar, iyi para yani bu oyunda.
Yani bu oyun bayağı pahalı da şeyler, yani 2000 liraya kazanmak kolay değil. Arkadaşlar şöyle son kez bakın, şöyle büyük orta alanı güzel bir yer. Uçak muçak da koyarsınız büyük bir tane buraya. Evet arkadaşlar, şu arabayı da tamir ettiler. Şöyle o yerinde yukarıdan bakışı. Bir videonun da sonuna geldik. Hoşça kalın, takipte kalın. Like atmayı da unutmayın. Yani burada güzel GTA 5 videoları çekiyorum. Bugün kanalın ilk günü olduğu için böyle arda arda iki tane video geldi. Ben ne yapıyorum lan? Sigara mı yakıyorum? Herhalde, bilmem yani. Bu arada bu arabayı çok sevdim. Turuncu halinden bozmayacağım tekerlekleri falan. Hoşça kalın, takipte kalın ve like atmayı unutmayın. Bay bay.